Tahta, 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 tahta. Doğru bildin mi Ahmet abi?
Hayır Bebek Sonic, maalesef bilemedin, yerine geç.
Nasıl ya? Olamaz.
Tahta, tahta, mavi, mavi, mavi. Doğru bildin mi Ahmet?
Hayır Tung Tung Sahur, sen de yanlış bildin, yerine geç.
Ah, bir dahakine kesin kazanacağım. Tahta, tahta, mavi, mavi, örümcek çocuk. Doğru bildin mi Ahmet?
O ben değilim Chucky, sensin, tamam mı?
Hayır Chucky, maalesef bilemedin, yerine geç.
Tahta, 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 mavi, kırmızı. Doğru bildin mi Ahmet abi?
Hayır Bebek Sonic, maalesef yine yanlış bildin, yerine geç.
Tahta, tahta, kırmızı, kırmızı, mavi. Doğru bildin mi Ahmet?
Hayır Chucky, maalesef yine yanlış bildin, yerine geç.
Arkadaşlar, eğer şimdi kanala abone olup videoya like atarsanız bu yarışmayı kazanacağım. Lütfen arkadaşlar, sizin desteğinize ihtiyacım var. Hemen kanala abone olup videoya like atın arkadaşlar, hemen. Tahta, tahta, mavi, mavi, kırmızı. Bu sefer kesin doğru yaptım, inanıyorum.
Evet Tung Tung Sahur, doğru yaptın, sen kazandın.